Birinci Stratejik Konum. Türkiye, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan eşsiz bir coğrafyada yer alır. İstanbul Boğazı, Karadeniz'i Marmara ve Ege denizlerine bağlayan stratejik bir su yoludur. İkinci Tarihin Merkezi. Türkiye, Hititler, Lidyalılar, Roma, Bizans ve Osmanlı gibi birçok büyük uygarlığın merkezi olmuştur. Efes, Kapadokya, Troya ve Göbeklitepe gibi tarihi yerleriyle dünya mirasının önemli bir parçasıdır. Üçüncü Göbeklitepe, Tarihin Başlangıcı. Şanlıurfa'da yer alan Göbeklitepe, dünyanın bilinen en eski tapınağıdır. İnsanlık tarihini yeniden yazdıran bu yerleşim, yaklaşık on iki bin yıl öncesine dayanır. Dördüncü Kültürel Zenginlik. Türk mutfağı, kebap, baklava, mantı gibi dünya çapında bilinen lezzetlere sahiptir. Geleneksel el sanatları, halk dansları ve müzik türleri, örneğin Türk halk müziği ve Türk sanat müziği, kültürel çeşitliliği yansıtır. Beşinci DoğalGüzellikler. Pamukkale, Kapadokya ve Nemrut Dağı gibi doğal ve tarihi güzellikleriyle tanınır. Dünyaca ünlü sahilleri, özellikle Antalya, Bodrum ve Çeşme, turizmin merkezlerindendir. Altıncı Modern ve gelenekselin harmanı. İstanbul, tarihi ile modern yaşamın mükemmel bir birleşimini sunar. Türkiye'nin dört bir yanında yer alan modern şehirler, geleneksel yaşam tarzıyla uyum içinde varlığını sürdürür. Yedinci Ekonomik Güç. Türkiye, tekstil, otomotiv, tarım ve turizm sektörlerinde önemli bir aktördür. Sekizinci TürkMisafirperverliği. Türk halkının sıcaklığı ve misafirperverliği, Türkiye'yi ziyaret edenlerin en çok sevdiği özelliklerden biridir.